Özlem Gayrimenkul sektörel eğitimi sunar. Merhaba Antalya Sektörel izleyenlere, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Her hafta Sektörel Eğitim adlı programımızda eğitime dair gündem başlıklarıyla ve birbirinden değerli konuklarımızla karşınızda olacağız. Bu haftaki konuğumuz Antalya OSB Teknik Koleji Müdürü Sayın Ramazan Katkıcı. Hoş geldiniz Ramazan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam öncelikle kendinizden kısaca bahseder misiniz? İzleyenlerimiz sizi daha yakından tanısınlar.
İsmim söylediğiniz gibi Ramazan Katkıcı, Finikeliyim. İstanbul Yüksek Teknik Öğretmen Okulu mezunuyum. Mesleki eğitimde uzun yıllar çalıştım. Mersin Mut'ta başladım. Korkuteli'nde okul müdürü, Alanya'da okul müdürü, Konyaaltı Caddesi'ndeki meslek lisemizde mezun olduğum okulda okul müdürü ve organizede okul müdürü olarak devam ederken yönetim kurulunun Organize Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni devralmasıyla birlikte OSB Teknik Koleji'ni kurmaya karar verdik ve şu an birlikte çalışıyoruz.
Okulunuzun kuruluş hikayesinden ve amacından da bahsedelim lütfen.
Okulumuzun kuruluş hikayesi tamamıyla yönetim kurulu başkanımız Ali Bahar'ın çok arzu etmesi, çok istemesi üzerine bakanlık birkaç sefer geri döndürdü taleplerini. Ama son taleplerinde bu konuda yardımcı oldular. Bize yardımcı olan bürokratlar vardı. Okulu teslim aldılar. Teslim aldıktan sonra bu okulun nasıl yapılacağına, nasıl yapacağımıza birlikte karar verelim dediler. Ben de gönüllü olarak emekli dilekçemi verdim. Ayrıldım devletten ve o Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü'nü bırakarak OSB Teknik Kolej Müdürlüğü'ne geçtim.
Sayın Hocam, okulunuzda hangi bölümler var?
Okulumuzun bölümleri endüstriyel otomasyon, elektrik elektronik, makine ve tasarım ve metal işleri bölümleri var.
Hı hı. Peki okulunuzda öğrencilerinize nasıl fırsatlar sunuyorsunuz?
Okulumuzda öğrencilerimiz her türlü sosyal aktivitelere sahip. Artı birçok ücretsiz hizmet sunuyoruz. Yani okulumuz Teknik kolejimiz bildiğiniz gibi ücretsiz eğitim vermektedir. Eğitim kesinlikle ücretsizdir. Bunun yanında öğle yemeklerini, servis ihtiyaçlarını, artı işte her türlü giyim ve kırtasiye ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Bunlara karşılık küçük bir katkı sağlıyor veli. Bunun haricinde öğrencilerimiz tamamıyla uygulamalarında, işte çalışmalarında Organize Bölge Müdürlüğümüzün de büyük desteği var tabii. Devletten gelen yardım ve bu teşvik ancak memur maaşlarını karşılayabiliyor.
Hı hı. Günümüzde birçok üniversite mezunu işsiz kalıyor hocam. Siz okulunuzdan mezun veren öğrencileriniz için hangi iş imkanlarını sağlayabiliyorsunuz?
Evet, biz bunun için ön hazırlıklıydık zaten. Bu kolejimizi kurmadan önce sahaya indik, anket yaptırdık bir firmaya. Sanayicilerimizin hangi alanda ihtiyaç ve teknik elemana ihtiyacı olduklarını belirledik. Böyle olunca da ister istemez sanayicimizin ihtiyaç duyduğu alanlar üzerinden eğitim öğretime başladık. Mezun öğrencilerimizin tamamını, bak tamamını şu anda burada bir iddialıyım. 9 ve 10. sınıflar var. Böyle olmasına rağmen istihdam edeceğiz okulumuzda. Öğrenciler iş aramayacak bizim öğrencimiz. İş arayan olmayacak yani. Aranan öğrenci olacak. Yani hedefimiz bu zaten. Teknik eleman olarak yetişmiş ve sanayicinin hizmetine ve üretime katkı sağlayacak eleman olarak yetişecek. Onun için direkt işe başlayacak.
Hı hı. Sayın hocam, öğrencilerinize verdiğiniz eğitimi mesleki ve teknik olarak ikiye ayırıyorsunuz. Bunun hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Evet, biz Anadolu Teknik Grubu ve Anadolu Meslek Grubu dediğimiz iki grupta eğitim veriyoruz. Yani Anadolu Teknik Grubu açtığımız zaman üniversiteye yönelik sayısal ağırlıklı eğitim veren bölümümüz. İşte buraya öğrencilerimizi seçerken LGS sınavları en yüksek olandan başlayarak alıyoruz. Neden? Üniversite okuması ve mühendis olma imkanı olacak öğrenciler burada okuyor. Ve buradan çıkacak olan öğrenciler hatta üniversiteye gittikleri zaman mühendis oldukları olacak okullarında bursla da desteklenecek bunlar. Mezun olduktan sonra da sanayici bu mühendislerini kendi alanlarında istihdam edecekler. Yine diğer taraftan Anadolu Meslek Grubu'ndaki öğrencilerimiz de her türlü pratik, her türlü uygulamayı 11. sınıftan 12. sınıfa geçerken sanayideki iş yerlerimizde yapacak. Yani bu da öğrenci oraya gittiği zaman Patronuyla, çalışanıyla işe alışmaya başlayacak. Zaten yasa gereği de asgari ücretin 1/3'ünden az olmamak üzere maaş almaya da başlayacak, parayı kazanmaya da başlayacak. Alın terinin karşılığını orada görecek ve çocuk mezun olduktan sonra üniversiteye gidemediği zaman o sanayicimizin hizmetinde ekonomiye katkı sağlamak için çalışmaya başlayacak.
Hocam, öğrencilerinize sunduğunuz staj olanaklarından da bahsedelim.
Şimdi biz birçok büyük firmayla organizede protokol yaptık. Bu protokollerimizde işte mezun öğrencilerimizi alacaklar. Mezun öğrencilerimizi orada eğitecekler. Daha sonra hizmete, yani geriye okuldan mezun olacaklar. Şimdi büyük firmalarımız buna talip oldular ama diğer firmalarımız da talip oldular. Çocuk 11. sınıfı bitirdiği zaman haftanın 2 günü okula gelecek, 3 günü işletmeye gidecek. Yani işletmede bunun adı staj değil, işletmede meslek eğitimi. Yani çocuk orada eğitimini alacak, 2 gün okula, 3 gün işletmeye. Düşünün, okuldaki verilen eğitimlerini işletmede pekiştirecek. Oradanın ahlakını, oranın terbiyesini öğrenecek. Okul terbiyesiyle birleştirdiği zaman tam bir bütün olacak. Yani istediğimiz elemanı yetiştirmiş olacağız.
Sevgili hocam, öğrencilerinize sunduğunuz sosyal, kültürel, sportif imkanlar nelerdir?
Sosyal, kültürel, sportif hepsi bizde mevcut. Yani nasıl söyleyeyim? Şimdi okul kuruluşunu işte ben planladığım için sosyal aktivitelerin yapabilmesi için sadece binanın bir tanesini yemekhane artı bilgisayar laboratuvarları, artı müzik laboratuvarı, artı teknik resim, yabancı dil laboratuvarı gibi planlamalarımızı yaptık. Çocuk oraya gittiği zaman istediği her türlü sosyal etkinliği yapabiliyor. Yine ayrıca spor yapmak isteyen çocuklar spor salonuna gittiği zaman duymuşsunuzdur, Antalya bölgesinde tırmanmayla ilgili gençlik ve sporun yarışmaları bizde yapılıyor, il yarışmaları. Çünkü spor salonumuzda öyle bir aktivite yaptık ki tırmanma duvarını geliştirdik. Bakın bugün bir yabancı Kaliforniya'dan nereye geliyor? Geyikbayırı'na geliyor. Tırmanmaya geliyor. Ve burada antrenman yapacak saha bulamıyor tırmanmayla ilgili. İşte biz bunu gerçekleştirdik. Kapalı spor salonumuza tırmanma yaptık. Sportif diğer voleybol, basketbol, tenis, futbol, her türlü aktiviteleri yapabiliyorlar. Halı sahamız var mevcut. 7/24 gerek organize sanayideki fabrikalarımızın gerekse de öğrencilerimize biz bu imkanı 7/24 sunuyoruz yani.
Hı hı.
Ramazan Hocam, dilerseniz Antalya OSB Teknik Koleji'ne dair Sayın Antalya OSB Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, Antalya OSB Bölge Müdürü İlhan Metin ve öğrencilerinizle, öğretmenlerinizle gerçekleştirdiğimiz röportajı izleyelim hep birlikte.
Öyle pedagoglardan, öyle danışmanlardan faydalandık ki çocuklarımız için en iyisini yapmak istiyorduk. Yani en iyi koltukta otursunlar, en iyi yemeği yesinler, en iyi öğretimi alsınlar ve onlara değer veren, özgüvenlerini yükselten bir yapı oluşturmaya, bir profil oluşturmak istemiştik burada. Ve bunu gerçekleştirmeyi başardığımızı görmek bize çok büyük bir mutluluk veriyor.
İlk hedefimiz şu oldu: çocuklarımız sabahleyin güle güle okula gelsinler, güle güle okuldan gitsinler.
Önemli bir anı biriktirdik ve öğretmenlerimiz cıvıl cıvıl genç arkadaşlarımızı seçerek kadromuzu oluşturduk. İlk gün 1000 müracaat oldu. Gözlerim doldu o gün.
İmkan olarak gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum çünkü yani normal okullara göre cidden çok büyük bir fark var arada.
4 farklı bölümümüz mevcut ve kendi içlerinde de teknik ve meslek grup olarak iki farklı öğretim türümüz mevcut. Meslek grupları daha çok sanayi odaklı, uygulama odaklı yetişirken teknik grup daha çok üniversite odaklı yetiştirilmekte.
Öğrencilerimizin mezun olduğunda bilinçli, öğrenmeye açık birer sanayici olmalarını istiyoruz. Bu hem kültür hem sosyal anlamda hem de mesleki anlamda yapmaya çalışıyoruz.
Ben bu okulu seçtiğimde bir de mesleğimin olacağından çok mutluydum. Bir de gideceğim yerde, üniversitede çok iyi olmasını istiyorum ki bu okulda bana bunu vaat etti. Bu benim için çok önemliydi.
Ve buradan çocuklarımız için şöyle bir soru soruluyordu. Deniyordu ki buradan çıkanlar bir iş sahibi olabilecek mi? Bir iş bulabilecekler mi?
Bizim okulumuzdan mezun olan öğrencilerimizin mühendis seviyesinde mezun olması için köklü bölümleri seçtik. Bizim okulumuzdan mezun olan her çocuğumuz bugün organize sanayimizde faaliyet gösteren her firmamızda bir aylık bir ön eğitimden sonra çok iyi birer çalışan olarak devam edecektir. Teknik insan olarak devam edecektir.
Ramazan Hocam, röportajlarımızı izledik hep birlikte. Dilerseniz şimdi OSB'nin içinde okulumuzun bulunuşundan bahsedelim.
Evet, OSB'ler içerisinde bakanlık tarafından her OSB'ye bir meslek lisesi projesi vardı. Yani genelde 300'e yakın Türkiye'de OSB var. 300 tane meslek lisesi Kendi OSB'ler içerisinde kurulsun gibi bir talimat vardı. İşte bu yönden bizim OSB bölge yönetimimiz, OSB'deki daha önce yapılan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni de bölge yaptığı için bu okulu buradan bu yolla girerek aldılar. Ve netice olarak da okulun OSB'de olması büyük avantaj sağladı. Ve hem çalışanlara hem de OSB çalışanlarının çocuklarına ve OSB bölge yönetimiyle birlikte destek olmak amacıyla bu okul kuruldu. Yaklaşık 1100 mevcudumuz olacak toplamda. Şu anda 560'a yakın öğrencimiz var. Bu öğrenciyle yolumuza devam ediyoruz. OSB'de açılması akılcı. Ben bunu baştan destekleyen bir okul müdürüyüm. Çünkü çocuk sanayinin içerisinde hem üretimi hem de oradaki kazancı birlikte görüyor. Birlikte para kazanmaya başlıyor. Birlikte oradaki hareketi görüyor. Onun için ben OSB'nin bölge müdürlükleri bünyesinde ve içinde açılmasından yanaydım ve de bunu iyi oldu diye düşünüyorum.
Peki hocam, okulunuzda öğrencilerin başarısını arttırmak için ne gibi faaliyetler yürütüyorsunuz?
Biz aynı zamanda okul sadece öğrenci odaklı değil, veli odaklı da eğitim veriyoruz. Yani şimdi Akdeniz Üniversitesi'nde bir profesörümüzden şu anda destek alıyoruz. Bu şu demek, velileri önce işte ergenlik yeni dönem ya çocuklar, çok sıkıntılı ve geçmemesi için eğitimcilerden, bundan hocalardan, uzmanlardan destek alıyoruz. Okulumuzda kendi bir rehber öğretmenimiz ve psikologumuz olmasına rağmen Akdeniz Üniversitesi'nden gelen hocamız haftada bir gün gelip bizim okulumuzdaki öğrencilerimize ve öğretmenlerimize her türlü desteği veriyor. Ayrıca eğitim olarak da öğretmen arkadaşlarımıza yine üniversitemizde bu öğretmenlerimizi yetiştiren hocaları ara ara okula davet edip yine okulda eğitim verdiriyoruz. Velilerimizi okula davet ediyoruz. Velilerimizi bilgilendiriyoruz. Veli eğitimleri yapıyoruz. Bu da bize geri dönüşüm olarak çok başarılı olduğunu, iyi olduğunu görüyoruz. Yani velilerden teşekkürler alıyoruz. Çünkü bizim okulumuz farklı bir okul. İşte ayrıcalıklı bir okul. Biz işte bunun için buradayız. Bunun için bu işe soyunduk. İddialıyız. Her zaman her yerde bütün okulumuzu gezmeye, görmeye geliyorlardı. Geçen hafta Denizli OSB'deki Teknik Kolej bizim okulumuzu gezmeye geldi. Misafir ettik, yolcu ettik. Çok mutlu ayrıldılar.
Sayın Hocam, okulunuzda yabancı dilin yeri önemi nedir?
Bizde Sayın Başkanımız Ali Bahar'ın en çok üzerinde durduğu konulardan birisi bu. Yabancı dil öğretmeden biz öğrencileri mezun etmeyelim diye bir sloganla yola çıktık. Şimdi onun için yabancı dil laboratuvarı hazırladık. Öğrencilerimiz dil olarak gerek normal İngilizce eğitimini aldıktan sonra esas bizde zor olan teknik terimler, teknik terimlerin olması. İşte her İngilizce öğretmeni, her arkadaşımız teknik terimlere göre teknik terimleri yabancı kalıyor. İşte biz bu teknik terimler üzerinden de yeni bir kitapçık hazırladık. O kitapçıklarla öğrencilere destek olmaya çalışacağız. Ve yabancı dil öğretmeden mezun etmeyeceğiz diyoruz ama artık göreceğiz bir 4 yılın sonunda öğrencilerimizi.
Hı hı. Hocam son olarak öğrencilerinize okul hayatında ve yaşamda başarılı olabilmeleri için ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Valla çalışmak yetmiyor biliyorsunuz. Çok çalışmak lazım. Çok çok çalışmak lazım. Bizim öğrencilere her gün devamlı, her gün o haftada bir ben konuşmalarımda bu iş aileden başlayarak okulda tamamlanıyor. İşte ailelerin sorumluluklarını bilmesi, işte aileden iyi öğütler alarak okul yani o tecrübeyi okulla birlikte birleştirdiği zaman çocuk yani doğru yolu buluyor. Yani öğretmenlerini iyi dinlemesi lazım. Bizlerin desteği ve sanayicilerin de sahip çıkması lazım bu çocuklara ve topluma kazandırmamız lazım. Ekonomiye kazandırmamız lazım. Almanya'dan aldığımız bir tane okul kayıtlarında anket var. O anketi çocuklara başta kayıtlarda uyguluyoruz. Oradan çıkan sonuçlara göre yani öğrencileri yönlendiriyoruz. Yani her Alman kendi çocuğuna bu anketi uyguluyor. Biz de gelen çocuklarımıza uyguluyoruz. Orada çocuğun yönünü görmüş oluyoruz. Yani bir yerde bilmiş oluyoruz. Bunun için de bunu bildikten sonra da çocuk gönüllü ve istekli olduktan sonra da başarı kendiliğinden gelecektir. Ve o çocuklarımıza, o insanlarımıza, velilerimize her türlü desteği de sağlıyoruz, sağlayacağız. Güzel bir okul olsun istiyoruz. Çünkü biz Süper Lig'e çıktık. Süper Lig'den Daha da şampiyon olmaya bakacağız. Yani bu hedef bu yani. Okulumuz şimdi standartların üstünde bir okul. Yani devletteki, ben devlet 3 tane 4 tane yerde okul müdürlüğü yaptım. Yani devletimizin okulunda evet sanayinin çok gerisinde kalıyor. Şu anda bizim sanayideki okulumuz organize sanayi, sanayideki fabrikaların önünde bir okul yani. Düşünün, çocuk oradan sanayiye gidecek. Onun için biz başarılı olacağımıza inanıyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Sizlere de kolay gelsin diyorum.
Biz teşekkür ederiz Ramazan Hocam. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgili Antalya Sektörel izleyenleri, bir eğitim programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka programda daha görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Özlem Gayrimenkul sektörel eğitimi sundu.